Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. 7 numaralı Polat'ım 2 boy, 9 numaralı Keramet de yaklaşık 30-40 metre sonra koşuya başladı. Liderde iç kulvardan gelen 12 numaralı Tutuş Kaya almaya çalışıyor. En dıştan 5 numaralı Panter geldi, bu safkana yaklaştı. Üçüncülükte ortada 6 numaralı Elbey'i var. Elbey'in bir boy kadar gerisinde. Dördüncülükte 3 numaralı Sırra Kadem. Daha sonra dışta 1 numaralı Şengülcan, bir boy kadar geride 10 numaralı Oğuz Kaya. 2 boy kadar geride en dışta 7 numaralı Polat'ım, yanlarında 11 numaralı Ruhu Gül. Bariyer dibinde 2 numaralı Gökhan'ın oğlu. 1 boy kadar geride 8 numaralı Turbo Kaya. 2 boy kadar geride 4 numaralı Kıraç Kızı izliyorum. Bu sırayla safkanlar 1000 metre start yerini geçiyor. 12 numaralı Tutuş Kaya lider, fark 2 boy. İç kulvara yakın 6 numaralı Elbey'i, dışta 5 numaralı Panter ikilisi. Bu safkanı yakın takip eden safkanlar 3 boy kadar geride. Dördüncülükte yine 3 numaralı Sırra Kadem. Beşincilikte iç kulvara yakın 1 numaralı Şengülcan var. Son 800 geçildi. Şengülcan'ın 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 10 numaralı Oğuz Kaya. Dışlarında 7 numaralı Polat'ım. Yanlarında 2 numaralı Gökhan'ın oğlu. Daha sonra 4 numaralı Kıraç Kız, dışında 8 numaralı Turbo Kaya. 1 boy kadar geride 9 numaralı Keramet ve 11 numaralı Ruhu Gül sırasıyla son 600 geçildi. 12 numaralı Tutuş Kaya liderliğini sürdürüyor. Fark yine bir boy kadar. Bariyer dibinde 1 numaralı Şengülcan. Aralardan şimdi 3 numaralı Sırra Kadem çok kolay tempoda geldi ve içindeki 12 numaralı Tutuş Kaya'yı yakaladı 3 numaralı Sırra Kadem ve düzlüğe çıkılırken de liderliği aldı bu safkan. 12 numaralı Tutuş Kaya ikincilikte kaldı. Daha geriden 1 numaralı Şengülcan'ın, dıştan 5 numaralı Panter'in, aralardan 10 numaralı Oğuz Kaya ile birlikte 4 numaralı Kıraç Kız'ın, en dıştan da 2 numaralı Gökhan'ın oğlunun atakları var. Son 200'e yaklaşılırken 3 numaralı Sırra Kadem liderliğini sürdürüyor. Fark yarım boy dışından gelen şimdi 4 numaralı Kıraç Kız Sırra Kadem'i yakaladı, atlattı. Liderliği alan 4 numaralı Kıraç Kız farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. 3 numaralı Sırra Kadem ikincilikte, dıştan 2 numaralı Gökhan'ın oğlu, içeriden Oğuz Kaya'nın çabaları ikincilik için koşuyu 4 numaralı Kıraç Kız kazanıyor. 3 numaralı Sırra Kadem, 2 numaralı Gökhan'ın oğlu ve 10 numaralı Oğuz Kaya üçlüsü ikincilik için fotoyu birlikte geçti.